Geçtiler aynen. Bak. Aa. Durmuşlar. Durdular, geri gidiyor. Onlar geldi direkt orada duruyor.
Bak şimdi.
Bunu böyle görmüşler önceden bunlar.
Plaka yok bunlarda.
Yok şey değil mi? Bak dönüyor. Geri geliyor.
Bak şimdi buradan da dönüyor.
Duruyor burada aynen öyle.
Bak döndü orada.
Bak plaka yok.
Yok yok plaka yok. Allah Allah bayağı da duruyor ha. Bir şey kolaçan ediyor bence.
Evet, etrafa bakıyorlar. Bak. Telefona bakıyor. Şu anda soktu geri telefonu. Cebine. Elinde hazır o tornavida ha. Ha cebinden çıkarıyor. Cebinden çıkardı. O motoru çalıştıramıyor. Orada çalıştıracak motoru kesin.
Yo yo çalıştırıyor ya.
Şu an bak marşa basmadı daha. Marşa basınca ışıklar sönüyor.
Hayır vitese geçiremiyor.
Bak dur. Şimdi bak.
Bir şey oluyor orada. Ne yapıyor öyle? Niye gidemiyor?
Bak basınca ışıklar gidiyor bak.
Salak çünkü.
Işıklar köreliyor. Basıyor bak. Basıyor şu anda.
O öteki nereye gitti?
O gitti.
Sağa gitti.
Git. Yok. Direkt gitti o.
Düz gidiyor.
Ha?
Direkt gitti o.
Düz gidiyor.
Bak şimdi çalıştırıyor orada.
Var ya işte burada bir göreceğim. Bunu acayip yakalardın orada yani. Gitmiyor hemen çünkü.
Ha geri döndü o tekrar.
Geliyor. Aynen. Geri döndü gitti. O da arkasından döndü geri gitti.
Bak, bak. Bak çalıştırdı gitti.
Gitti.